Merhaba, ben Senanur öğretmen. Bugün seninle mevsimleri ve mevsimlere ait özellikleri öğreneceğiz. Gel şimdi ilk önce seninle mevsimlere ait şarkımızı dinleyelim.
Bir yılda tam dört mevsim, hepsi de ayrı resim. Bir yılda tam dört mevsim, hepsi de ayrı resim. Gel birlikte sayalım, takalım birer isim. Gel birlikte sayalım, takalım birer isim. İlkbahar ya sonbahar, kış gelince kar yağar. İlkbahar ya sonbahar, kış gelince kar yağar. Haydi haydi evine, her tarafta soğuk var. Haydi haydi evine, her tarafta soğuk var.
Gel şimdi seninle birlikte mevsimlerin isimlerini sayalım. Sen de benimle birlikte tekrar et. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Haydi bir kez daha tekrar edelim. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. İlk önce seninle ilkbahar mevsiminin özelliklerini öğrenelim. İlkbahar mevsiminde havalar yavaş yavaş ısınmaya başlar. Bu mevsimde güneş bulutların arkasından bize ışığını saçar. Her yer rengarenk çiçeklerle, böceklerle dolar. Bu mevsimde havalar ılık olduğu için üzerimize uzun kollu giysiler giyeriz. Ayağımıza spor ayakkabı giyeriz. İlkbahardan sonra yaz mevsimi gelir. Yaz mevsiminde havalar çok sıcaktır. İnsanlar serinlemek için denize girerler. İnsanlar üzerine ince kıyafetler giyerler. Yaz mevsiminden sonra sonbahar mevsimi gelir. Sonbaharda havalar soğumaya başlar. Ağaçlar yapraklarını döker ve kurur. Çiçeklerse solar.
Sonbahar mevsiminde şiddetli yağmurlar başlar. Yağmurlardan korunmak için yağmurluğumuzu giyeriz. Ha, unutmayalım. Evden çıkarken şemsiyemizi yanımıza almalıyız. Çünkü şemsiye bizi yağmurlardan korur. Sonbahardan sonra havalar daha da soğur. Bu kış mevsiminin geldiğinin göstergesidir. Kış mevsiminde lapa lapa kar yağar. Her yer bembeyaz karlarla kaplanır. Bu mevsimde havalar çok soğuk olduğu için evden çıkarken üzerimize kalın montumuzu giyeriz. Üzer, şapkamızı takarız, atkımızı da boynumuza sararız. Ayağımıza da botumuzu giyeriz. Gel şimdi seninle mevsimleri tekrar edelim. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. İlkbaharda neler oluyordu? Her yer çiçek açıyordu, havalar ılık oluyordu. Bu yüzden uzun kollu kıyafetler ve spor ayakkabı giyiyorduk. Yaz mevsiminde neler oluyordu? Hava çok sıcak oluyordu. Üzerimize ince kıyafetler giyiyorduk. Ayağımıza terlik giyiyorduk ve ağaçlar bize meyve veriyordu. Sonbahar mevsiminde ise yağmurlar vardı. Havalar yavaş yavaş soğumaya başlamıştı. Yağmurlar yağdığı için üzerimize yağmurluk giyiyoruz, şemsiyemizi alıyoruz ve ayağımıza çizmemizi giyiyoruz. Kış mevsiminde ise her yer bembeyaz kar oluyordu. Çok soğuk olduğu için üzerimize mont giyiyorduk. Ayağımıza ise bot giyiyorduk. Şimdi gel seninle bir etkinlik yapalım. Bakalım mevsimlerin özelliklerini öğrenmiş miyiz? İlkbahar mevsiminde havalar nasıl oluyordu? Güneşli, güneşli bulutlu, karlı, yağmurlu. İlkbahar mevsiminde hangisi oluyordu? Evet, ilkbahar mevsiminde hava güneşli bulutlu oluyordu. İlkbahar mevsiminde üzerimizi nasıl giyiniyorduk? Üzerimize yağmurluk mu giyiyorduk?
Hırka mı giyiyorduk? Mont mu? Yoksa kısa kollu tişört mü giyiyorduk? İlkbahar mevsiminde üzerimize uzun kollu kıyafetler giyiyorduk. Çünkü hava ılıktı. Ilık olduğunda üzerimize hırka gibi uzun kollu mevsimlik kıyafetler giyerdik. İlkbahar mevsiminde ayağımıza ne giyerdik? Bot mu? Çizme mi? Terlik mi? Yoksa spor ayakkabı mı? İlkbahar mevsiminde ayağımıza spor ayakkabı giymek daha uygun olurdu. Sence bu çocuklardan hangisi ilkbahar mevsimine uygun giyinmiştir? Üzerinde şemsiye olan mı? Mont giymiş şapkası olan mı? Şort ve kısa kol giyen mi? Yoksa uzun kol ve spor ayakkabı giyen mi? Evet, uzun kol ve spor ayakkabı giyen bu mevsime uygun giyinmiştir. İlkbahar mevsimimizi tekrar etmiş olduk seninle. Gel şimdi seninle yaz mevsimini tekrar edelim. Yaz mevsiminde hava nasıl olurdu? Güneşli bulutlu mu? Yağmurlu mu? Karlı mı? Yoksa pasparlak güneşli mi olurdu? Yaz mevsiminde hava çok sıcak olurdu. Güneş pasparlak gökyüzünde dururdu. Pasparlak güneşimizi alıyoruz.
Yaz mevsiminde nasıl giyinirdik? Hırka mı giyerdik? Yağmurluk mu giyerdik? Kısa kol tişört mü giyerdik? Yoksa mont mu giyerdik? Yaz mevsimi çok sıcak olduğu için üzerimize ince kısa kollu kıyafetler giyerdik. Yaz mevsiminde ayağımıza ne giyerdik? Spor ayakkabı mı? Bot mu? Terlik mi? Yoksa çizme mi giyerdik? Yaz mevsiminde ayağımıza terlik giyerdik. Terlik giymek daha uygun olur. Evet. Sana göstereceğim resimlerden hangisi yaz mevsimine daha uygundur? Bu çocuklardan hangisi daha uygun giymiştir yaz mevsimine? Evet. Buradaki çocuklardan yaz mevsimine en uygun giyinen budur. Şort ve kısa kollu giymiş. Seninle yaz mevsimini tekrar etmiş bulunduk. Şimdi seninle sonbahar mevsiminin özelliklerini tekrar edeceğiz. Bakalım sonbahar mevsimini öğrenebilmiş miyiz? Sonbahar mevsiminde hava nasıl olurdu? Güneşli mi? Kar yağışlı mı? Yağmurlu mu? Yoksa bulutlu güneşli mi olurdu? Sonbahar mevsiminde üzerimize ne giyerdik? Mont mu? Kısa kollu mu? Yağmurluk mu? Yoksa hırka mı giyerdik? Sonbahar mevsiminde üzerimize yağmurluk giyerdik. Bu sayede yağmurlardan korunabilirdik.
Sonbahar mevsiminde ayağımıza ne giyerdik? Terlik mi giyerdik? Çizme mi giyerdik? Bot mu giyeriz? Spor ayakkabı mı giyeriz? Sonbahar mevsiminde ayağımıza çizme giyeriz. Bu sayede ayaklarımız yağmurda ıslanmaz. Sence bu çocuklardan hangisi sonbahar mevsimine uygun giyinmiştir? Evet, bu çocuklardan ilk baştaki sonbahar mevsimine uygun giyinmiştir. Sonbahar mevsimi etkinliğimiz bitmiştir. Şimdi sıradaki mevsime geçelim. Kış mevsiminde havalar nasıl olurdu? Yağmurlu mu? Kar yağışlı mı? Bulutlu güneşli mi? Yoksa güneşli mi? Kış mevsiminde havalar çok soğuk olurdu. Bu yüzden bembeyaz lapa lapa kar yağardı. Kış mevsiminde üzerimize ne giyerdik? Yağmurluk mu? Hırka mı? Mont mu? Yoksa kısa kollu tişört mü giyerdik? Evet, havalar çok soğuk olduğu için evden çıkarken üzerimize mont giyeriz. Kış mevsiminde ayağımıza ne giyeriz? Çizme mi? Bot mu? Terlik mi? Yoksa spor ayakkabı mı giyeriz?
Evet, kış mevsiminde ayağımıza uzun botlar giyeriz. Buradaki resimlerden, çocuklardan hangisi kış mevsimine uygun giyinmiştir? Evet, buradaki çocuklardan ikinci sıradaki kış mevsimine uygun giyinmiştir. Böylelikle seninle kış mevsiminin özelliklerini tekrar etmiş olduk. Haydi şimdi seninle mevsimleri son kez tekrar edelim. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Yaprakların döküldüğü mevsim hangi mevsimdi? Evet, sonbahar mevsiminde yapraklar dökülürdü. Lapa lapa kar yağdığı mevsim hangi mevsimdi? Evet, kış mevsimiydi. Peki, çiçeklerin açtığı mevsim hangisiydi? İlkbahardı değil mi? İlkbahar mevsiminde her yer rengarenk çiçeklerle dolardı. Peki, denize girdiğimiz mevsim ve ağaçların bize meyve verdiği mevsim hangisiydi? Yaz mevsimiydi değil mi? Doğru bildin. Evet, bugünlük bu kadar. Şimdi seninle son kez Mevsimler şarkımızı dinleyelim.
Bir yılda tam dört mevsim, hepsi de ayrı resim. Bir yılda tam dört mevsim, hepsi de ayrı resim. Gel birlikte sayalım, takalım birer isim. Gel birlikte sayalım, takalım birer isim. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış Gelince kar yağar, ilkbahar ya sonbahar. Kış gelince kar yağar, haydi haydi evine, her tarafta soğuk var. Haydi haydi evine, her tarafta soğuk var.
Dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.